Abi selamlar. Check-out'umuzu yaptık. Şimdi Couchsurfing'den bir ev buldum. İki gece misafir edecek beni. Ona doğru geçiyorum. Adanın diğer tarafında şu alt tarafta şey var. Otobüs durağı var. Baktım tek otobüsle dibine kadar gidiyor. Oraya bir gideceğim. Oraya bir gideyim. Bir de benim tavuk, tavukçu var diye bir ringte aldım. O taşındı ya. Sonra işte adamları buldum ettim. Yani gidecekleri gün konuştuk ettik. Bir şey yaptık. Dedim nereye gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Adanın diğer tarafına gideceklermiş. Şu an benim gittiğim yerin hemen yan tarafına tezgah şey açacaklarmış, pazar açacaklarmış. Ben direkt oraya gidiyorum. <laughs> Size biraz Couchsurfing'den de bahsedeyim. Ya, Türkiye'de genelde biz bunu Facebook üzerinden şey yapıyorduk, döndürüyorduk. Çünkü uygulama para istiyor. Yıllık üç yüz elli lira mıydı neydi? Aylık da bir altmış yetmiş lira bir şey istiyordu işte. Yani hangisine üye olursan artık. Ee, yurt dışında genelde şeyden dönüyor tabii ki. Uygulamadan dönüyor. Referanslar üzerinden dönüyor. Ama Türkiye'de genelde Facebook gruplarına bu Koç Rail, Zart Rail, Zurt Rail. Yani koçlu moçlu bir şeyler artınca bir sürü grup çıkıyor. O şekilde oralara yazarak bulabiliyorsunuz. Gene aynı şekilde referans dönüyor da. Ya referansınız olmasa da misafir edenler oluyor, sıkıntı olmuyor yani. Şimdi benim hiç referansım yok mesela uygulamada. Gene misafir etti. Kadının biri misafir etti. Vallahi kırk yaşında mıydı, elli yaşında mı ne? O da geziyormuş. Gezenin halinden anlarım kardeş deyip çağırdı işte. Yani herkesi çağırıyor. Sıkıntı olmuyor yani, herkes misafir ediyor. Tam buraya gelirken otobüs önümden geçti gitti ya. Son böyle bir iki dakikayla kaçırdım. Şimdi bekliyorum ötekini. Öteki de bir on on beş dakika sonra gelecek. Yol uzun zaten. Bir saat rahat sürer. Bir saat boyunca klimalı klimalı gideriz. Bir fiyatına da bakayım otobüste. Bir ringgit miydi, iki ringgit miydi, öyle bir şeydi. En fazla dörttür yani. O da adanın diğer tarafına gittiğim için. Bakalım. Abi selamlar, geldim. Şu karşıdaki binalardan bir tanesi. Gidince bakacağım. Ama yağmur başladı. <laughs> Onun için şu an takılıyorum buralarda. Biraz yağmur hafiflesin. Daha yeni başladı zaten dün attı. Hava bayağı kapadı.
Ama arkaları açık. Biraz çileştirir, ondan sonra durur. Biraz bekleyin burada. Bu arada bilet şöyle. iki yetmiş veriyorsun. Ne dedim mi bilmiyorum ama. O kadar. Diğer taraftan geldik. Yani bayağı bir mesafe geldik. Bir saattir yoldayım. O şekilde yani. Güzel yani, ucuz uygun. Yerleşeyim, tekrar şey yaparım, açarım. Birazdan diner dedim, yağmura bak ya. Kanallar doldu suyla. Hava hala kapalı baksana. Abo. Ya gideceğim ya şurada. Şu. Ama çok fena yağıyor. Hep bacaklarım ıslanıyor, ayaklarım ıslandı burada dura dura. <laughs> Çıktım şeyin üstüne. Bekleyeceğiz artık, ne yapalım dinene kadar. Başka çaremiz yok yani. Ya ıslanacağız, sırılsıklam olacağız. Hiç gerek yok. Ama şu karşı taraf daha çok kapatıyor. Dağ vardı, dağ kayboldular. Galiba ben bir süre buradayım. Ya yağmur tam dindi. Sıfırdı. Çıktım. Gene başladı hafiften. Zaten hızlı hızlı hemen kaçıyorum. Yerleşiyorum şey. Koça. Ama hava açtı ya, baksana bir şey yok. Ya bu şu anki biraz şey, şerefsizlik yani, ayıptır. Ben geçeyim şey. Teyzenin mekana da daha haber vermedim. Saat üçte geleceğim dedim de. Yazarım ben geldim diye. Gelir alır beni aşağıda. Hadi bakalım, çap çap. Bu arada bizim şey tavuk da buralarda da. Bilmiyorum tam olarak nerede. Nereye açıyorlar, ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Ah. GoPro'nun üstüne koca damla geldi. Yani buralarda, ben buralarda falan zannettim haritadan bakınca. Ama bildiğin şey otopark. Bir dolanırım buralarda, bulurum ben onu. Keşke alaydım Instagram'ını ya. Nereye gideceksin diye sordum adama. Bir de konum alırdım ondan. <laughs> Ekmeğim var. Ekmeğin arasına koyar koyar yerdim valla. Yağmur gene hızlanıyor. Ben şu marketin içine gireceğim abi. Yok. Oraya kadar gidip daha da ıslanmayayım. Abi kaldığım ev burası. Hemen karşıya geçiyorsun. Kartı okutuyorsun. Kuş mu full mu? Fullmüş. Sonra geliyorsun buraya. Hoppa. Şuradan yukarı çıkıyorsun abi. Yani ben burayı seviyorum. Şurası gerçek çim. Öyle yapay mapay değil. Şurada havuzumuz var. Karşıda park şey var. Bu altın şey, spor, spor salonu ve neydi? Sauna. Şuralarda ufak şeyler var. Parklar, marklar. on numara ya. Şeye geçtik ya, betona geçtik. Çime geçelim. <sighs> Böyle güzel bir yer işte. Sevdim ya burayı. Konuştum. İki gün daha kalacağım burada. Ay. Bu arada ben buralarda şey bakıyordum. Ev bakıyordum. Ev kiralamak daha mantıklı aslında. Ama vazgeçtim. Çünkü konuştuğum kişiler yani üç yüz elliye falan var. O da ki çok ucuz. Normalde on günlük paran yani. İşte sekiz kişilik oda için verdiğim parayı özel oda için veriyorsun. Aşırı ucuz. Ama üç yüz elli olanlar yabancıya kiralamıyor. Yabancı kiralayanlar en az altı ay kiralıyor. Mesela şimdi konuştum. altı yüz elli gene özel oda. Klimalı. Ee, adam şey diyor. iki aylık depozito vereceksin peşin. Bir ay kira. Bir de giriş çıkış kartı. Ona da yüz elli vereceksin. Bunlar hep depozito gibi düşün. Ekstradan kontrat yapacağız. Kontrat için de yüz elli vereceksin diyor. Çok para. Yani tamam geri vereceksin bana iki aylık depozitoyu ve şeyi. Yani kart ücretini ama yani sekiz yüze falan denk geliyor aşağı yukarı. Yani kabul etmedim ben de. Şimdi iki gün daha burada kalacağım. Zaten para vermiyorum buraya. İki gün burada kalırım. Geçerim hostelde bir on gün on beş gün daha kalırım. Biraz bileklik satarım. Var olan stoğu bitiririm. Ondan sonra geçerim şeye, Japonya'ya. Uçak bileti de bakayım ona göre. Onun için fazla şey yapmayacağım yani. Ev kiralamayacağım yani. Bu şekilde takılacağım buralarda. Biraz burada keyif yapayım. Bakınayım etrafa.
Sonra görüşürüz. Abi selamlar. Gittim bugün tezgah açtım gene bizim. Bizim e, bu ayakkabıcının önünde. Hiç insan yoktu. Yani zar zor iki tane satabildim saat beşe kadar. Şimdi geri döndüm. Bir markete uğradım. Yani tavukçuya baktım da daha çadır, çadırları daha yeni kuruyorlar. Onun için yani yetişemeyeceğim ben tavukçuya. Bir daha tavukçuyu görmem muhtemelen. Gittim böyle şeyler aldım. Bir kurabiye aldım. Bir de böyle kurabiye aldım. Bir de makarnalı tavuk mu aldım? Bir şey daha aldım. O da üç ringgit miydi? Neydi? Tavukçuyu bulana kadar böyle idare ediyorum. Ya genelde Hint mutfağından yiyorum da. Pilav var. beş ringgit falan hayvan gibi dolduruyorlar. Sabah öğlen akşam. Yiyorsun. Çıkıyor direkt. İdare ediyor. beş on saat. Şimdi bitti şey işte. Bugün son günüm zaten. Bugün de yatarım. Sabaha giderim. Tekrar şeye. Serkan'ın, Emre'nin hosteline. Serkan nereden çıktı? Emre'nin hostele gideceğim. İki gün orada kalacağım. Kaşıntı tutmaya başladı zaten. Yani satış olmaz olmazsa muhtemelen Japonya uçak bileti alacağım ben. Çünkü dört bin lira beş bin lira falan o civarlarda. Oradan da kayarım Japonya'ya. Ayın beşinde altısında falan Japonya'da olurum. Tabii alırlarsa. Bir de öyle bir durum var. Bakacağız ona, bir gideyim. İyice bir araştırayım edeyim. Ona göre haber ederim. Bir tane de kedimiz var. Ha şu. Öylemiş, öylemiş. Bu dövecek gibi sesleniyor bana. Hadi bay bay. Abi. <clears throat> Ev bu şekilde. Dur, ışık kapalı. Neyse boşver, zaten burası önemli değil. Ee, işte genelde şu iki odayı şey yapıyor işte böyle Couchsurfing'den gelenlere veriyor abla. Burada işte Fransız çocuk kalıyordu. Burada da ben kalıyorum. Klima var, fan var, internet falan da çekiyor. Ama o da biraz küçük. Ama işte odam var abi, daha ne istiyor. Takılıyorum burada. Abla gitti alışverişe. Bugün zaten burada son gecem. Yarın da çıkacağım.
Bakacağız, yarın olsun. Yarını yarın düşünürüz. Şimdi buradayız. Şurada kurguyu yapıyordum. Burayı anlatırken bir sıkıntı yaşanmış gene. Bu GoPro'da var bir şey. Kıracağım bunu. Az kaldı. Aa, günaydın. Çantayı falan topluyordum. Şeyi fark ettim. Ay, dün markete girmiştim ya. Markette böyle çantam varsa şey takıyorlar, klips takıyorlar. Kaldı böyle. Şimdi makas falan alayım da keseyim şunu. Tamam, çok saçma ya. Çalmasınlar diye. Şey yok bizde, hani ötüyor ya cihaz. Bunlarda öyle bir şey yok. Her tarafta güvenlik var. Böyle bakıyorlar sana. Çalmıyorsun ya. Ya da bu şekilde önlem alıyorlar. Şunu bir halledeyim. Elimi yüzümü yıkayayım. Çıkayım sonra. Hadi. Selamlar. Ben Koç'tan çıktım. Şimdi şehre doğru geri dönüyorum. Üç gün falan kaldım işte. Güzeldi, keyifliydi yani. Bir odam vardı en azından. <laughs> Rahat rahat. İşte kurguyu yaptım, bir şeyleri izledim, onu yaptım, bunu yaptım. İyiydi yani hiç. Güzel ya bu koç şey. Hem para vermiyorsun, olanaklar var, kullanıyorsun. Havuz falan var. Yüzemedim ya. Normal deniz şortuyla girilmiyor şu an. Çok saçma ya. Neyse. Olsun. O kadar da yüzmeye niyetim yoktu. Gider denizde yüzeriz. Çadırımız var, şeyimiz var. Bu arada ben Japonya'ya uçak bileti aldım. Ayın beşinde dediğim gibi en ucuzu oydu. Onu aldım. Bir on gün daha Penang'dayım. Uçak da aktarmalı gidecek. Penang'dan Singapur'a, Singapur'dan Osaka'ya. Ondan mütevellit bir on gün daha ben Penang'dayım. Hem bilekliklerimi de bitireyim. Satayım onları. Ama hiç şey kalmadı. Turist kalmadı. Bilmiyorum, yapacağız bir şeyler. Bir şekilde çıkaracağız onları. Bitirmemiz lazım. Right. Daha sonra hop Osaka. Japonya. Ne kadar kalacağımı bilmiyorum. Dönüş bileti falan almadım. Onu da bir ayarlamam lazım. Çünkü soruyorlar ediyorlar ya. Ya çok karışık olaylar ya işte. Rezerve etsen görüyorlarmış, ödemen lazımmış. Falan da filan da. Otel rezerveydi, oydu buydu. Çok şey istiyorlar. Ne olacak hiç bilmiyorum. Bakacağız. Ben şu otobüslere bir bakayım da. üç yüz iki ile dört yüz bir gidiyordu galiba. Yine bir kontrol edeyim.
Bu arada abi hani şu otobüslerle nasıl nereye gideceğini öğreniyorsun. Gibi aklınızda bir soru varsa bak mesela şurada otobüs simgeleri var ya. Diyelim ben buraya gideceğim, tamam mı? Şu alışveriş merkezine gideceğim. Bunun yan-, yakınlarındaki şeylere bakıyorum. Otobüs duraklarına bakıyorum böyle. Sonra ha. Sonra bu simgeye tıklıyorum. Bak burada yazıyor üç yüz iki, dört yüz bir, üç yüz altı falan filan. Mesela dört yüz bir. Tamam, dört yüz bire tıkla. dört yüz bire tıkla. dört yüz bire tıklayamıyorum. Niye dört yüz bire tıklayamıyorum? Ha bak şu, şu şekilde yazdı. Ha, üç yüz iki mesela. Tıklayayım hadi üç yüz ikiye. Bu da otobüsün rotası oluyor. Şöyle gidiyor bütün harita boyunca. Ve üç yüz iki ile zaten dönüldüğü için ben o alışveriş merkezinden şuradaki alışveriş merkezine gideceğim diyelim. Diyorum ki ben burada ineceğim. Söylüyorum adama çünkü bunlar ona göre bilet kesiyor. Adres falan soruyorlar. Orada indiriyorlar. Vallahi bu şekilde Malezya, Tayland her yerde şey yaptım. Kullandım yani. Böyle oluyor genelde. Telefondan ne kadar gözüktü bilmiyorum ama bu şekilde kolaylıkla otobüste seyahat edebiliyorum ya da bir yer seçiyorum. Oraya git diyorum. Sonra onu da göstermem lazım. Ağzımla söyleyince herkes anlayamayabiliyor. Atıyorum. Şuraya gideceğim ben. Tıkladım. Yol tarifi diyorsun ya. Sonra yukarıda işte neyle gideceksin? Araba, motor. Şurada trene, otobüse benzeyen bir şey var. Ona tıklıyorsun. Daha sonra şöyle şeyler çıkıyor. Mesela şuna tıklayalım en yukarıdaki. Konumdan bir altı yüz metre beni yürüttürüyor otobüs terminaline. Otobüs terminaline. Oradan da şu duraktan bu durağa git diyor. Sonra bu duraktan indirip işte on üç dakika daha yürüme mesafesi koyuyor sana. Benim otobüs geliyor, durdurmam lazım bir dakika.